Bir lore'a daha hoş geldin. Şimdi en son Aetherdrift'ten konuştuk. Güzel haberler var dedik. Magic'te de yeni bir set geliyor. Magic'in orijinal setlerinden geliyor dedik. Ve bunun ne olduğunu da söylemiştik. Tarkir Dragonstorm. Bence çok heyecanlı bir set. Geçtiğimiz günlerde debut, debut dedi. Yani hani official trailer yayınlandı. Üzerinde bir şeyler konuşuldu. Ama bu tabii hikayenin geçmişi var. Şimdi bu lore'u biraz daha böyle çok daha geriden alıp öne getireceğim. Çünkü hikayeyi hani kavrayabilme açısından bu önemli. Şimdi Magic'in bir seti vardı. Dragons of Tarkir diye. Şurada bir yerde de hatta onun kutusu duruyordur. Yani aldık, açtık. Ejderhalar falan olunca birazcık daha hoşumuza gidiyor ve burada ki tema ya bence güzel de adapte bir şey. Orta Asya Türklerindeki yaşam tarzı ile ilgili bazı işte ejderha lordları var. Tabii o Moğol zamanını düşünün. E, çadırlar var, şunlar var, bunlar var. Burası ejderhaların olduğu bir yaban ve orijinal bir zaman çizgisinde işte ejderhaların ve klanların e, hüküm sürdüğü bir düzen var burada. Fakat burada Planeswalker'larda olan zaman yolculuğu, zaman yolculuğu değil, yani bu evrende belli kesitler farklı işlendiği için iki tip Dragons of Tarkir modu var. Bir orijinal zaman çizgisinde var. İşte bunda geç, Tarkir'in geçmişinde ejderhalar yok oluyor. beş tane büyük savaşçı klan bu universe'e, Planes'e e, hakim oluyor ve onların başında Kağanlar var. Yani bizim bildiğimiz Han, Cengiz Han, işte Timur Han gibi Hanlar, yani Kağanlar, Oğuz Kağan ya da öyle diyeyim. Yani Han, Kağan o değişiyor tabii şeye göre, yoruma göre. E, Tarkir'i yöneten en güçlü, brutal savaşçılar. Burada bütün şeyde fizik gücüne dayanıyor. Yani tam o Moğol düzeni. Bir de tabii zaman yolculuğu sonrası var. Burada işte Planeswalker Serkan, yani aslında bildiğimiz Serkan'dan türemiş bir Shere Khan gibi, Shao Kahn gibi ya da Mortal Kombat'tan aklınıza gelsin. Serkan Vol geçmişe gidiyor. Ve geçmişte yaklaşık yirmi beş bin yıl yaşında olan en kral Ejder'in ikizini çağırıyor. Yani Nicol Bolas'ın ikiz kardeşi olan Ugin'i getiriyor. Onu kurtarıyor çünkü ikizlerin geçmiş zamanda olan bir husumetinden, yani Nicol Bolas ve Ugin'in. Ugin geçmişe hapsedilmiş kalıyor Nicol Bolas'ın vesilesiyle. Ve Nicol Bolas tabii o geçmişte diğer işte Arkantes, Sabbahet falan gibi birkaç tane daha büyük ejderha var. Bunların vasfında bir Elder Dragonken kendini Planeswalker'lığa kadar yükselten, Tanrı Firavun rolüne giren, Amonkhet'ten hatırlayacağınız bir role sürerken Ugin kayıplara düşüyor. Fakat bu Dragons of Tarkir'de mevcut klanlar hakimiyet sürerken Serkan, Serkan kardeşimiz diyelim, Ugin'i geri getiriyor ve ejderhaların yok olmasını engelliyor. Zaten Ugin ejderhalar üzerinde bir kontrol yetkisi de var. Yani bir ejder binicisi gibidir.
Yani daha aklınıza otursun diye bu şekilde söylüyorum. Ve sonuç olarak ejderhalar geri dönüyor. beş büyük ejderha lordu. Diğer bu arada klanlar da ejderhalar üzerinde belli, nasıl diyeyim, tecrübeye bağlı hakimiyete erişiyorlar ve klanların, yani ejderhalar bu sefer klanların yerine geçerek lordlarla beraber dolaylı işbirliğiyle, ama baskın olan ejderhadır burada, Tarkir artık yönetmeye başlıyor. Şimdi ejderha lordlarında da dediğim, yani en baskın Magic severlerin belki hatırlayabileceği şey Atarka'dır. Atarka yeşil kırmızı, aç gözlü, obur, klanı sadece avlanmak için kullanan bir ejderha lordudur. Daha sonra Dromoka vardır ki Dromoka'yı severim. Hani biraz daha şeydir, iri bela bir ejderhadır ki zaten beyaz yeşili. Yani aslında benim sevdiğim renklere belki de tekabül ettiği için şans eseri ben seviyorum. Çünkü disiplindir, düzenlidir. Klanına güçlü bir koruyucu gibi kol kanat geren bir sorumluluk sahibi ejderhadır. Öyle söyleyeyim. Kolaghan var. Bu zaten hani lanet bir ejderhadır. Siyah kırmızıdır. Daha Smaug varidir aslında ama açgözlülük anlamında değil. Küçük, hızlı, tak tak, vahşi, yıldırım gibi savaşan acımasız bir hani Slayer modundadır. Tabii Ojutai var mavi beyazın. Mesela o birazcık daha değişiktir. Akıllı bir ejderhadır. Bilge ve zekasıyla yönetir zaten. Maviler akıllı olur her zaman. Ve tabii ki de Silumgar var. Bu da mavi siyahtır. Burada da aklın daha hinniye cinniye, puşluğa çalıştığı bir, hinniye cinniye çalıştığı bir olaydır dediğim gibi. Hain, kurnaz, servetle, ihanetle yönetir. Yani para var, satarım onu, işime geldiği kadar onunla işbirliği yaparım. Daha sonra hemen onu yol veririm gibi bir iç pazarlıklı, içten pazarlıklı bir ejderhadır kendisi. Ve tabii ki de bu ejderha lordların altında da savaşan savaşçı klanın geri kalan üyeleri vardı. Yani klanların lideri er, insan veya yaratıklardan, yani savaşçılardan ejderhalara geçtiği bir düzen oluşmuştur. Daha sonra tabii Dragonstorm dediğimiz bir ejder fırtınası oluyor. Bu Dominaria'nın tarihindeki en güçlü büyü olarak aslında isimlendirilir. Dragonstorm, yani bir ejder fırtınası bir büyünün ismidir, öyle söyleyeyim. Ve bu büyü birçok ejderhayı aynı anda çağırıp savaş alanını tam bir kaosa döndüren, ejderhalarla dolduran, böyle ejder çağıran bir büyüdür. Ejder yaratan bir büyüdür. Biz bunu ilk olarak çok eskilerin bir seti vardır. Time Spiral diye, ki çok severim o seti. O sette görüldü. Zaten orada ability, yani şey olarak hani Death Touch'lar, Mad Touch'lar algısı da Storm olarak bir yeni ability geldi diyeyim. Ve bu ability ile zaten oynadığınız büyüye karşılık bir o kadar ejderha çağırabileceğiniz, ejderha tokenlarıyla oyuna sürebileceğiniz bir mekanizmayı içeriyordu. Tabii orada işte Dominaria evreninde belli başlı land çöküşleri oluyor. Yani mana çöküşleri, mana kayıpları oluyor. Bu sırada ejderhalar zaten cost olarak yüksek costlu Yaratıklar olduğu için bunları fiziki oyunda oyuna çağırmak da zorlaşıyor. Yani mana sinking'den dolayı, yani mana azalmasından kaynaklı. E, ejderhalar nadirleşiyor ve bu nadirleşen ejderhaları işte tekrardan dünyaya çağırmak için bu Dragonstorm büyüsü icat ediliyor demek doğru olmayayım da hani yapılabilir hale geliyor. Bu büyü keşfediliyor ve tekrardan ejderhaları dünyaya çağıran bir çağrı niteliğinde hikayeye, Magic'e dahil ediliyor. Ve yani Dragonstorm kendi başına bir kart diye hatırımda kaldı ve güçlü bir kart. Ejderhaların hükmünü geri getiren büyüsel bir olay olarak da Magic evreninde yer alıyor. Peki Tarkir'in Dragonstorm'u nedir? iki bin yirmi beşin Nisan'ında bence çok da keyifli olacak bir şekilde tekrardan Magic'in bu olguları, şimdi biraz geçmişten artık bugüne geldik, ele aldığı ve anlattığı bir olaydır. Ama bu işin en keyifli kısmı şu ki çok büyük spoilerlar vereceğim burada. Hani altında çiziyorum bunu özellikle. Çok büyük sürprizlerle de gelmektedir. Şimdi iyi bir set bir kere bence. Yani benim için anlamlı karakterlerin yer aldığı bir set olduğu için güzel bir set. Bir kere ejderhaları seviyoruz. Bolca ejderha göreceğiz. Şöyle söyleyeyim. Mesela bu ön izlemeler yapıldı. Ön izlemelerde üç tane kart tanıtıldı. Bunların biri Tempest Hawk'tır. İşte bunu şu an buradan aynen bakarak söylüyorum. İşte destede sınırsız kopyaya izin vererek alışılmış deste kurallarını esnetmek için bulunuyor ve bu daha çok ejderhalara hitaben yapılacak ve bu da savaş alanında birçok yaratığın bulunmasını destekleyen bir temayla baş belası bir deste haline getirmekle uyumlu bir kart. Sonra Fortress King Guard diye e, Abzan evleri vardı ki o ayrı bir konudur. Abzan evlerini temsil eden bir karttır. Birden fazla yaratık veya tek bir güçlü yaratık oluşturma esnekliği sunarak Sealed veya Draft formatında değerli bir hale gelen kart olaraktır. Yani çünkü draftlarda falan anlık elinize gelen kartlarla bir deste oluşturmanız gerektiği için bu kartın elinizde olması size bir avantaj sağlayacak. E tabii ki de Winter Night Stories vardı. Üçüncü pre-release olarak gösterilen, ön showcase olarak gösterilen kart. E, bu da yeni bir mekanik var burada. E, bu mekaniği tanıtmak için yapılmıştır. Mekaniğin adı Harmonize'dır. Normalde biz Harmonize diye bir kart biliyoruz daha çok. Bu da mezarlıktan büyü yapmanın maliyetini etki ediyor. Bir yaratığı tap ederek azaltmanı sağlıyor. Yani oynayacağınız bir şeyi mezarlıktan bir kartı tap ederek land cost'unu düşürerek oyuna sürmeni sağlıyor. O da gene yüksek maliyetli muhtemelen ejderhaların hani daha oyuna kolay inmesini sağlamak için yapılmış bir şeydir. Nasıl Dragonstorm ejderhalara bir çağrı niteliğindeyse oyunda da bu çağrıyı bu kartlarla hani ölülerden bir şeyler vererek işte kemiklerini kullandım, ot yaptım, bok yaptım gibi hayal edin. Büyük bir ejderhayı daha basit bir cost'la ödemenizi sağlıyor belki de. Burada şöyle bir şey var. Kart Zara Alfonso diye bir illustrator tarafından yapılmıştır. Ve bu nasıl diyeyim sanatçı Bu düzlemde gerçekten kabul görülen prestijli bir sanatçıdır ve bunun tasarımıyla Tarkir'se, yani Dragonstorm'sa bu kartın atfedilmesi ve ilave edilmesi aynı zamanda sanatsal bir Magic'in veya bu evrenin ne kadar hani değer verilerek inşa edildiğini ve işlendiğini göstermek amacıyla da bir gözdağıdır hani piyasada. Hani bu işin kritik noktası da budur. Sonra bununla ilgili mesela bir Secret Lair seti çıkacak. Bu da gene bir aslında Magic News'te bundan yine bahsedeceğim ama burada da bahsedeyim. They Grow Up So Fast ile ilgili bir tema yapacak ve bu liste Tarkir'in beş yaşlı ejderhasının çift taraflı bir kart temasını oluşturacak. Bir tarafta bebeklik hali, bir tarafta da büyük yetişkin Elder Dragon halini göreceksiniz. Yani ne kadar hızlı büyüyor keratalar, bak elimde büyüyor deyip zoomla büyütür gibi. Hani bir tarafı küçük, bir tarafı yetişkin halini gösteren bir Secret Lair seti de gene bu Dragonstorm yani Tarkir evrenine atfen Secret Lair'de çıkacak. Ve bence doğru ara case'lerle bu Secret Lair'ları standart oyunlarda da kullanabileceğimiz de ayrıca açıklandı. Yani burada da Dragon Lord'lardan Dromoka'nın sevimli bebek hali gerçekten görülmeye değer. Görebilirsem de bir köşeye bir yere koyarım. Yani hikaye burada bu. Peki benim için ya da bu Tarkir için yani bunun lore'u nerede derseniz tabii ki de şunu şöyle yapayım. Bu, bu düzendeki ejderha ve ejderha lordlarının ve klanlarının mücadelesinin en top olduğu nokta. Yani artık ejder lordları kendi keyfi için fazlasıyla klanları sömürüyor veya çok fazla şiddet, violence, yani kıyım var. Klanlar eski düzende ejderhasız daha mutluyken hani bundan şey yapıyor, rahatsız oluyorlar. Ee, daha sonra işte Narset diye bizim bir Planeswalker'ımız vardı. Narset ve zaten bir klan lideri o aynı zamanda. Diğer klan liderleri artık bu ejderhaların hükmüne son vermek istiyor. Tekrardan başa geçmek istiyor ve bundan nasıl kurtulacağını ararken Stormaxius ritüeli dediğimiz bir ritüel var. Aslında Dragonstorm'un bir tam tersidir ve bu ritüelle ruh ejderhası çağırmak istiyor. Peki bu ruh ejderhası dediğimiz olay nedir? Ugin aslında diğer adı ruh ejderhasıdır. Yani Ugin birden bu evrene selamun aleyküm gençler diyor Ramazan vakti, öyle diyeyim. Ama tabii bu ritüeli uygularken Dragonstorm tekrardan tetikleniyor maalesef. Akıl almaz elemental fırtınalar ortaya çıkıyor. Vahşi ejderhalar Tarkir'de daha serbestçe dolaşır hale geliyor. Ve bu ejderhaların belli bölgeleri ve alanları varken artık bütün evrende daha fütursuzca yayılmış bir fare gibi düşünün. Hamam böceği gibi her yerden bir ejderha fırlar hale geliyor. Ve bu çok ciddi sakınca. Daha kötüsü hatırlarsanız en son işte Drag, e, Dragons diyorum. Outlaw of Thunder Junction'la tamamlanan bir dörtlü Omen Path setimiz, hikayemiz vardı. Planeswalker'lar ışıklarını kaybettiği için Omen Path'larla, yani belli portallarla e, seyahat gerçekleştiriyordu ve bu Tarkir'de de mevcut. Ve ejderhaların Planeswalker ışıltısı olmasa da Omen Path'larla Diğer evrenlerde hakimiyet kurma durumu söz konusu oldu ve bu ejderhalar birçok evrenin hani böyle tanrısal nitelikte otorite olabilecek potansiyeli var. Evrenlerin boyutlarını da ele alırsak bazılarının küçüklüğünü veya içindeki yaşamların küçüklüğünü düşündüğümüzde ve bu çok ciddi bir tehdit. Yani işin aslında en kritik noktası burada. Yani Tarkir bununla savaşa, düzene, o vahşi yaşama alışmıştı ama diğer evrenler kendi dertlerinin yanında bir ejderhayı veya ejderha sürüsünü kaldırabilecek çapta değiller. Tabii çok kaotik bir ortam varken Tarkir'in beş tane de artık oturmuş klanı var. İşte Abzan, Jeskai, Mardu, Sultai ve Temur. Bu beş klan da kendince şekillendi, güçlendi. Tabii yıllar geçti falan. Yani o Moğol dönemi diyorsan Moğol çadırında da artık yaşamıyorlar, öyle söyleyeyim. Sadece vahşilik ve brutallik o, o çağın şeyinde diyeyim, döneminde eşdeğerdir. E bu ejderha fırtınalar, çünkü bunlar fırtına gibidir. Birden bir çöl fırtınası gibi oluşuyor. Fırtına bulutları içinde birden ejderhalar var oluyor. Onlar için bir daha değişik ejder portalı gibi oluyor. Ejderhalar birden yağdır yağdır saldırıyor ve nasıl çölde işte kum fırtınası geldiğinde sirenler ötüyor, herkes önlemini alıyor. Bu klanlar da kendi yerleşkeleri için aynı önlemleri almış vaziyette ve klanlar gerçekten o oba çadırını düşünün. Büyük devasa yuvarlak hani merkez çadırı. Aynı zihniyette daha büyük merkezi şehirler oturtmuş vaziyette ya da Avatar'daki toprak klanının şehrini hayal edin. Hani birden işte bir tuşla artık teknoloji de tabii orada da bir ilerlediği için ne bileyim biri işte müthiş kalkanlarla komple kendini bir kubbe yapıp kapatıyor. Kimi işte bir şeyler yapıyor. Bunu da şuradan hızlıca bakayım. Bunu tam ezberimde yok. Yani hangi klan hangisini yaptığına ilişkin aklımda tutmadım. Mesela Abzan klanı dayanıklılık ve birliktelik temalarıyla dediğim gibi işte o kubbesini yapıyor. Bütün oluyor. Shield Maiden kafasına giriyor. Jeskai'ler daha hızlı ve stratejik büyülerle Storm'a karşı koyuyor. Yani büyüye büyü yapmaya çalışıyor. Büyü savaşı veriyor. Ama hani ne kadar koruyor tartışılır. E daha sonra Mardu tamamen hani ekstra savunma moduna geçmiyor ama karşı saldırılarla hani rüzgarından değil ama yaratıkları kendi yarattığı geçici yaratıklarla baskı altında tutup kontrollü bir şekilde atlatmaya oynuyor. E, Sultai ise işin daha dark tarafında mezarlıklarından zombileri, ölüleri kaldırarak hani zaten kaybedecek bir şeyimiz yok, yürüyen ejderin önüne kafasıyla bir savunma yapıyor. Son olarak Temur da işte doğayla uyum içinde yaşadığı için doğal yaratıkların, beastlerin, creature'ların, worm'ların güçleriyle ejderlerin önüne atlıyor. Bu Dragonstorm'lara karşı verilen savaş, yani Dragonstorm'dan ziyade yani bu ejder fırtınalarında ejderhalara karşı olan savaş bu şekilde yürüyor. Bir yandan bu klanlar kendi aralarında sevimsiz bir ittifak yapıyor. Yani birbirlerini sevmiyorlar.
İlk fırsatta gene birbirleriyle girişiyorlar ama bir o kadar da birbirleriyle işbirliği halinde işte ejder lordlarını devirmeye çalışıyorlar. O ayrı bir kaos oluyor ve çoklu evrende, yani War of Spark kafası düşünün, birçok kaderi etkileyecek başka şeylere de gebe oluyor. Yani çünkü bu çatışma daha sıçramaya da müsait Omen Path'lar neticesinde. Yani günün sonunda zaten klanlar alt kademesi bir araya gelecek. İşte ejderhaları, burası bu arada bilinmez. Fırtına duracak mı? Ejderhalar püskürtülecek mi? Tekrardan İşte ejderler gidilip diğer klanlar işte hüküm mü sürecek? Bunu seti beraber inceleyerek göreceğiz. Ve bunun bilinmezliği de aslında hikayenin merkezini oluşturuyor. Peki burada biliyorsunuz Ugin dedim. Yani ruh ejderhası dediğimiz olay var ki bu aslında esas spoiler burada geliyor. Başka bir olayı tetikliyor. Şimdi Ugin, Nicol Bolas'ın ikiz kardeşidir. Dediğim gibi yirmi beş bin yıl yaşında bir ejderhadır. Bunun kardeşi Nicol Bolas, Magic the Gathering evrenin en ikonik kötüsüdür. Yani hani bunun topu yok. E, Nicol Bolas'ın istikrarının da yani şey yok. Karşılığında onda da karşısında bu var diyebileceğiniz bir emsali yok. E, bunun kardeşi e, War of Spark sırasında işte Ugin, Jace ve Liliana bunların birlikte yaptığı bir, ki burada baskın olan Jace'tir bu arada. Jace Beleren. Bunlarla beraber işte Mediation Realm'de Nicol Bolas'ı hapsetmişlerdi ve bütün Planeswalker'lara dahi Nicol Bolas öldü diye lanse ettiler. Ama aslında Nicol Bolas'ı öldüremediler. Ölmedi yani, ölüyor da değildi ama korkuyu dindirmek için, endişeye mahal vermemek için ya işte öldü gittiye getirdiler. Ama Ugin'in bir spirit gemi var. Yani ruh taşı var. Ruh mücevheratı var diyelim. Ve bunu Jace Beleren Ugin'den çalmak istiyor. Kendi arzuları neticesinde. Yani bu setin içinde oluyor zaten bu olaylar. Ve bu gemi çalmaya çalışırken, çünkü Ugin biliyorsunuz zamanın Serkan'ın geriye gidip Ugin'i tekrardan buraya ruh ejderhası olarak getirmesiyle başlayan kombinde Jace Ugin'den bunu alabileceğini görünce o kaotik ortam içinde bir başka olayı tetikliyor. Çünkü Mediation Realm'in başlıca aslında desteği veya yani koruyucu kalkan bariyeri maalesef bu gemi odaklı ve bu da tahmin edeceğiniz üzere artık Nicol Bolas'ın yeniden dönüşünün habercisi oluyor. Yani size şöyle söyleyeyim, bu setle beraber Nicol Bolas yeniden sahalara iniyor. Magic adına şunu söyleyeyim. Ne zaman Bolas geri döner önümüze diyordum. Birçok bununla ilgili konuşmalarda bunu defalarca söyledim. Çünkü War of Spark Nicol Bolas'ın hit yaptığı nokta olsa da en ikonik kötüsünün bu kadar basit hikayeden çıkmayacağı aşikardı. Ben bir iki yıl daha bekliyordum. Hani şeylerle döndürüyordu. Universes Beyond olsun işte, yok yarış temaları, korku temaları falan filan. Ama Magic dayanamadı. Kur artıyor, daha çok para lazım dedi. Bu ekonomik daralmada cebinize daha çok yükleneceğim dedi ve Nicol Bolas'ı yeniden sahalara çağırdı. E, bu setle beraber yeniden bir Nicol Bolas fırtınası gelecek bence. Yani bu işin en büyük Dragonstorm'u odur. yirmi beş bin yaşında müthiş kadimlik ve bilgeliğe erişmiş bir kötü yeniden sahaya iniyor. Evet, şurada şunu da atlamayalım. Tabii Nicol Bolas standart bir ejderhadan işte ilk önce Elder Dragon'luğa yükseliyor. Elder'dan Planeswalker'lığa geliyor ve Planeswalker'lıktan Tanrı Firavun statüsüne geçiriyor kendini ki başka şey yok, bunun emsali yok. E şimdi zamansız bir hapishanede ki bu zamanın göreceliğinden dolayı yani bir yıl değil bin yıllık da olabilir. Sürekli orada ne gibi kuruntularla geliyor, ne gibi tecrübeler veya yeniliklerle kendi yetenek veya ability'sine karşın söylüyorum bunu. Hani nasıl bir sürprizle geliyor? Bu hiçbir şekilde spoiler'a dahi konu olmayan bir bilinmezlik. Yani Magic'in bunu çok iyi değerlendirip şöyle çok güzel önümüze koymasını rica ediyorum yani öyle söyleyeyim. Hani benim küçük Gyarados'um burada yavru gibi kalıyor ama hani ejderhalar konumuz olunca ben de bugün onu önümüze koydum. Hani ejderhaların kralı yeniden sahaya dönüyor. Ee, bu arada şöyle dipnotlarıma bakıyorum. Dediğim gibi Nicol Bolas ve Ugin Magic'in en eski karakterlerinden biri. En eski varlıkları olarak da kabul edilir bu arada. Hani daha eskisi tek tük belki ismen aklıma gelmeyecek veya varsa da artık yok olmuş karakterlerdir. Ee, bunun dışında işte şöyle bir şöyle bakıyorum ne var ne var diye. Yani neden Jace Spirit Gem'i çalmaya çalışıyor peki derseniz bunu ben de bilmiyorum. Yani o da muhtemelen Magic'in bir başka Ravnica ile ben öyle seziyorum. Yani bir sebebi yok. İlişkilendirilebilecek bir hikayesi olabilir. Liliana ile Jace'in yine gizli bir aşkı olup Liliana'nın arzularına göre Jace hareket etmiş olabilir ama Jace artık aslında kendi nirvasını açtığı için daha kendi merkezli bir hale döndü. Bir hesabı kitabı olabilir, öyle söyleyeyim. Ama günün sonunda her ne amaçla olursa olsun Magic merchandise'ında da sürekli o hit ve talepkar pozisyonunu korumak için asas temalardaki çürümüşlüğü demeyeyim de hani e, popülerliği yitirmemek adına Nicol Bolas'la, Dragonstorm'la, Tarkir'le yeniden biz buradayız diyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Yani beni heyecanlandırdı. Ben ilk başta Tarkir için, Dragonstorm seti için hani bu kadar yükselmiyordum. Çünkü ejderhaları görünce bir Nicol Bolas aklıma düştü ama inanın ihtimal vermemiştim. Fakat biraz kurcalayıp biraz görünce bunu gördüm. Ama şöyle düşünüyorum. Bu sette biz Nicol Bolas'ı muhtemelen görmeyeceğiz. Yani bu, bu setin final sahnesi bence Bolas'ın hani böyle bir gölgeyle, hani filmlerde olur ya The Evil Begins falan deyip böyle bir adım atar, bir gözü parlar falan. Biz öyle bir haliyle sanki Bolas'ı görüp ağzımın suyu akarcasına öteki seti bekleyeceğiz gibi hissediyorum. Onun dışında da başka bir şey yok. Bol savaş var, bol katliam var, bol ejderha var, bol kıyım var, bolca flying'liler var.
E, Flying'lere karşı çok fazla reach yok ama Vigilance'lar muhtemelen olacak. Menace'i bolca görürüz gibi geliyor çünkü burada çok Orc Minotaur vari savaşçılar var. Tabii ki Ejder binicileri ve buna bağlı bazı, bazı commander'ları olacak. Gate'ler muhtemelen olur. Haneler göreceğiz ve bunların hem iç trajedisini hem de dış mücadelesini konu alacağımız bir set bizi bekliyor. Elimde henüz buna dair bir set veya bir şey yok. Bunu gösteremiyorum bu sebeple. Ama hepsinin siparişi verildi. Pre-order'la artmadan kur siparişi verdik ve bekliyoruz. İlerleyen videolarda da bunları açıp işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Kafa şişirdiysek affola. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve likelamayı lütfen unutmayın. Hikayelerle ilgili katmak istediğiniz bir değer varsa lütfen altına kesinlikle yazın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.